Edirne'nin Hıdırağa köyünde çıkan yangında müstakil ev kullanılamaz hale geldi. Halil Uysal'a ait evde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Evin bahçesindeki ahırda beslenen küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar vatandaşlar tarafından kurtarıldı. İtfaiye ekiplerinin 2 saatlik çalışmasıyla söndürülen yangında ev kullanılamaz hale geldi. Ev sahibi Uysal, evinin ve eşyalarının tamamen yandığını belirterek üzgün olduğunu ifade etti.